Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Rizespor Beşiktaş maçını konuşacağız. bir bir beraberlikle sonuçlandı maç. Beşiktaş puan kaybetti diyemeyiz. Rizespor galibiyeti kaçırdı gibi durum var. E, son dakikalarda VAR'dan dönen bir gol. Onun haricinde çok fazla şut fırsatı verdi Beşiktaş. Çok fazla gol fırsatı verdi. E, Mert'ten çok kritik kurtarışlar gördük. E, yine özellikle savunmada çok cılız bir performans vardı Beşiktaş'tan. Yani değişen bir şey olmadı. Bu geçen dönemde zaten çok da beklemiyorduk özellikle savunma performansından ama genel olarak bir takımdaki e, farkındalık belki farklı olur mu diye düşünüyordum maç öncesinde de konuşurken. Çünkü ne olursa olsun ligde bir şekilde hedefler var. Avrupa kupalarına katılma, ilk iki, ilk üç olursa ilk iki, yani hedefleri vardı hala yani önüne bakılınca. Ama bundan şu anda Beşiktaş formasını giyen oyuncuların haberi var mı sorusunu sordum kendi kendime. Çok da öyle bir e, geçen sezon çok sık kullandığım bir cümle var biliyorsunuz. Dert edinme. Çok da öyle dert edinen bir oyuncu grubu da görmedim açıkçası. Bunları konuşalım. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenmeyi butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi evet, dert edinme, çok istekli gözükmeme konuları da ayrı. Bence bunlar da var ama e, asıl problem, asıl problemi ortaya koyalım ki Beşiktaş önünde daha net bir şekilde baksın. E, kalite eksikliği. Özellikle savunmada çok ciddi bir kalite eksikliği var. Yani ha- havalanan her top problem oluyor Beşiktaş savunmasında. Yani normalde kenar ortada çok rahat karşılaması gereken, çok rahat karşılanması gereken kenar ortalar oluyor mesela. Yani hiç pozisyon bile demezsin normal şartlarda ona ama Beşiktaş'ın ceza sahasına kaldırılan her top gol pozisyonuna dönüşüyor. Çünkü ne fiziksel olarak cevap verecek oyuncu var, ne savunma duruşu olarak cevap verecek bir oyuncu grubu var orada. Mesela son dakikada iptal edilen golde ağır çekimde görmüşsünüzdür savunma çizgisini. Şöyle çapraz bir çizgi var. Yani sol bekten başlayan sol stoper biraz daha içeride, sağ stoper daha da içeride. Şöyle çapraz bir savunma çizgisi var. Yani ben gerçekten böyle bir savunma çizgisini uzun yıllardır görmemiştim. Hele ki bir de son dakikalarda maçın, yani artık o dakikada geri dönüşü de olmayacak. Garip bir savunma duruşu. E, taktiksel konuda da çok eksik, fiziksel konularda da çok eksik. Kayıp, yani korkunç bir savunması var Beşiktaş'ın. E, hakikaten orada çok ciddi değişime ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Yani Emirhan belki alternatif olabilir. E, ama direkt oynayacak stoperlere yani ve gerekirse çok iyi bonservis harcanarak, hani öyle bir kaynaklar bulunacağını söyleniyordu çünkü bu seçim öncesi.
E, çok önemli bonservis, işte önemli dedim orada yedi milyon sekiz milyon ama ciddi bir istikrarla oynamış stoperlere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani burada mesela Paulista ilk videosunu anlatmıştım ya. Paulista evet çok kaliteli bir stoper ki oynadığı zaman da farkını ortaya koydu. Olmadığı zaman daha çok değeri anlaşılıyor. Yani orada durumu toparlıyordu nispeten. Ama Paulista'nın da büyük kulüplerden düşme ya da büyük liglerden düşme nedeni sakatlığa açık bir oyuncu olmasıydı. Yani burada Beşiktaş'taki sakatlığı bununla bağlantılı başka şeyler onu bilmiyorum ama böyle bir bilgi almıştım ben. Yani İspanyol scout arkadaşımdan. Yani normalde çok daha öne açık bir stoperken e, sakatlık problemi vardı mesela Valencia'ya vazgeçmişti diye bilgi almıştım. E, o yüzden ben diyorum ki yani yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaşlarında ama son dönemlerinde çok istikrarlı oynamış. E, son yani beş yıldır çok düzenli, dört yıldır beş yıldır düzenli bir şekilde yüksek randıman veren, e, net performansı olan stoperler gitmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Yani bu bütçesine göre çok kaliteli olur, biraz daha az kaliteli olur. Ama orada bir e, hem fiziksel direnci hem de istikrara ihtiyacı var. E, yani bir ara yani Thomas Sivok Zapo ikilisi vardı. Ben çok acayip rüyalarını süsleyen bir tandem değildi. Ama en azından belli bir standardı vardı yani o ikilinin. Yani böyle bir şeyden bahsediyorum. Yani oynama istikrarı olan, fiziksel olarak cevap verecek bir tandeme ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Yani şu an korkunç bir durum. Yani alternatif olarak da mesela Tayyip Talha golde hemen yine üst ballarını tuttu, kenara geldi. Yani böyle oyunculara güvenemezsiniz artık. Yani yedek olarak da güvenemezsiniz. Çünkü maç içerisinde de eksik kalıyorsun. Pozisyon, o pozisyonda eksik kalıyorsun. Sonucu gol oluyor. Sonra maçta eksiliyorsun bir anda. Yani bu sık sakatlanan, bir performans olmayan, fiziksel olarak hiç futbolcuya benzemeyen isimlerden Beşiktaş'ın çıkması gerekiyor. Serdal Adalı'nın açıklaması vardı. Hani yurt dışında oynayan Türk oyuncuları araştırdık, isimler elimizde diye. Orada mutlaka maliyeti düşük, belki Türk statüsünde oynayacak stoperler, bekler vardır. Yani alternatifleri de Beşiktaş'ın donatması gerekiyor. Yani bu kadronun gerçekten büyük oranda alternatifiyle ilk on bir ile değişmesi gerekecek. Çünkü aynı filmi izlemeye devam ediyoruz sürekli. Bu aynı filmin dönmemesi için de gerçekten olabildiğince elden ne kadarı geliyorsa radikal hamlelere ihtiyaç var. Ee, orta sahada Beşiktaş'ta beklediğim gibi biraz dört bir dört bir gibi oynandı. E, Musrati yanında Gedson, diğer tarafında Salih, iki sekiz numara gibi. Kanatta Muçi, Rafa Silva ikilisi. İleri hücumda da Immobile. Şimdi burada Immobile, Musrati, e, Musrati'ye teklif olduğu söyleniyordu. Bonservis, hani Beşiktaş'ın aldığı bonservislere yakın Hüseyin Bey öyle açıklama yapmıştı en son.
Bence artık yani ne kadar geliyorsa Beşiktaş'ın değişim içinde paraya da ihtiyaç duyduğu için ve elindeki oyunculardan da kurtulması gerektiği için e, Musrati şu an için diyelim ki o bahsettiğimiz seviyeleri oynayan bir oyuncu ol-, oldu tekrar. Hani tempo olarak iyi bir Musrati görmeyeceğiz zaten. Onun stili bu değil. E, her tarafı kapatan bir altı numara olmayacak ama diyelim ki düzgün bir takım inşa edildi. Etrafını doğru yönlendiren, yine paslarıyla fark yaratan bir altı numara var Musrati. Ama şu an o kadar büyük eksiklikler var ki böyle bir oyuncu modeli lüks zaten. Yani bu her şey tamam bir takımın eksik parçası olur. Dinamik iki tane bekin olur, sekiz numaraların olur, kanatların uçar. Her tarafın dinamik olur. Her altı numaranda çok dinamik olmaz ama etrafını doğru yönlendirir. Olmuş oturmuş bir takıma eklersin böyle oyuncuyu. Hatta Immobile'yi de eklersin. Ha, maliyeti bu kadar olmazsa, o bu kadar olmadığını varsayalım. Çünkü şu an maliyetinin performansı hiç karşılığı değil. Diyelim ki çok düşeş geldi Immobile. Hani son yıllarında bir de bir Beşiktaş'ta oynayayım dedi. Her şey tam bir takımda. Oraya no, nokta santrafor olarak koyarsın. Ceza sahasında gelen topları bitirsin. Ama geriye kalan her şey tamdır. Oraya kadar gidiyorsundur zaten. İşte Sosa, Oğuzhan'lı, Atibalı takım gibidir. Oraya zaten yığmışsındır oyunu. İşliyorsundur orada. Bu adam da içeri atsın. Ha bence içeri atacak kıvamda da değil şu anda da. Ee, ama e, yine iyi ihtimalden bahsediyorum. Yani Immobile hala bunları yapabilen bir oyuncu diyelim. Yine lüks. O yüzden Immobile'nin de bu maaşından kurtulması için Beşiktaş'ın e, onun etiketini umarım e, kullanabilir ve yine Arabistan'dan vesaire bir yerden teklif gelir. Immobile de hiç olmuyor çünkü. Yani bu takımda dinamizme ihtiyaç varken dönen toplarda orta sahada da çok eksik kalıyorsun. Salih de olmuyor, Musrati de olmuyor dinamizm olarak. Ee, hücumda Immobile'den hiç olmuyor. Yani ikili mücadeleye girmiyor. Sırtında stoper geldiği anda hemen yıkılıyor. Hiç top kalmıyor onda. Topla da çok artık sallanamıyor eskilerde olduğu kadar. Ee, yani ceza sahasında çok dediğim o sağlıklı takım olsa bile ceza sahasında acayip bitirici bir oyuncu olur mu ondan da emin değilim yani bu performansıyla. Çünkü ona da biraz e, kuvvete ihtiyaç olacak. Ee, yani Beşiktaş'ın bu oyunculardan bir şekilde kurtulması gerekiyor. Zaten Serdar Adalı'nın santrafor isteğini de öğrenmiştik seçimden önce. Ee, ama bunu bir şekilde Immobile'den kurtulduktan sonra yapması gerekiyor Beşiktaş'ın. Çünkü ciddi ağır bir yük var yani orada. İmza parasını vesaire dahil edince yıllık sekiz dokuzlara da geliyordu e, yanlış hatırlamıyorsam. Yani yüksek maliyet. Yani bir yılı daha var Immobile'nin. Ama e, dilerim yani böyle bir teklif gelir ve Immobile'den en az zararsız çıkarak daha dinamik, daha e, komple bir dokuz numaraya geçer Beşiktaş. Ve biz de burada keyifli keyifli anlatırız yani transfer döneminde o değişimi gördükçe yeni isimler, yeni dinamik isimler, yeni taranarak bulunmuş isimler, bulunmuş isimler, taranarak bulunmuş isimleri gördükçe e, burada hakikaten keyifle anlatmayı çok isterim bu oyuncuları.
E, yani hal böyle olunca bu kadar savunma eksiklikleri ile o göbekte ve hücumdaki o tempo eksikliği, direnç eksikliği, fiziksel eksiklik yine karşımıza çıktı. Rizespor daha fizikli oynadı ve daha tempolu oynadı. Daha baskın pozisyonlar buldu Beşiktaş'a göre. Yani yine çok sürpriz olmadı yani bu aradaki pozisyon farkı, oyun farkı. O yüzden zaten uzun zamandır son dönemde Beşiktaş'ın aradığı oyuncularda evvela fiziğe bakacak. Mesela Trippier falan yine adı geçmişti. Asla yani. Yani Trippier falan değil. O da lüks. Yani bu tip şeyler lüks. Her şeyin tam olur. Ya bir de Trippier olsun dersin. Şu anda Beşiktaş'ta tam bir şey yok. Yani savunma, orta saha, hücum tam bir bölge yok. Önce o bölgeleri tam hale getirmek lazım ve bunlar da dinamik, geleceği olan oyunculardan geçiyor diye düşünüyorum. O yüzden gelen her oyuncuda ben yine evvela tempo ve fizik kalite olarak Beşiktaş'a bir şey katacak mı, bir yukarı çekecek mi ona bakacağım burada değerlendirme yaparken. Umarım Beşiktaş'ta transfer rotası bu şekilde geçirir, değerlendirir. E, maçta güzel olan şey açıkçası Muçi'nin golüydü. Muçi çok güzel bir gol attı. Matias Delgado golü attı. Yani Bursaspor'un Delgado Bursaspor'a bir golü vardı böyle yakın direğe. Ayağının üstüyle kapatarak attığı bir gol. Ee, ona benzettim biraz. Dribbling üstüne gerçekten güzel bitiriş. Ve o golü görürken aslında ya oyuncunun kanatta değil de hatta forvet arkasında değil de biraz daha fiziksel direnç kazanıp biraz daha tempo kazanıp o serbest sekiz rolü çıkabilir diye düşünüyorum. Hatta bunu maç öncesinde konuşmuştuk. Beşiktaş dört bir dört bir gibi sistemle geçiş yapacaksa bir altı numaranın önünde iki tane gezinen sekiz numara rolünü oynayacaksa burada Ernest Muçi gerçekten o sekiz numaralardan bir tanesi olabilir gelecekte. Yani o bölge daha doğru sanki. Çünkü o bölgede yapabileceği dribbling daha etkili oluyor ve orada dribbling becerisi o bölge için yeterli oluyor. Mesela kanatta biraz daha topla uzama bekliyorsun. Ama göbekte rakibin sırtında rakibin varken o topla dönüşler, mesafe kat edip şut atmalar daha yeterli oluyor. Yani Muçi'nin e, çok dinamik bir şekilde dribbling yapmayan bir oyuncu olması kanatta göze bakar, batar ama merkezde öyle olmaz. Merkezde hatta daha pozitif gözükebilir. Bence onu bu şekilde devşirmek lazım. Çünkü bir yatırım var şimdi. Beşiktaş'ın yaptığı genç e, yegane yatırım Muçi. Yani bonservisiyle alıp belki gelecekte daha iyi olur diye düşündü. Yani bonservisi az oldu fazla oldu ayrı tartışma konusu. Çok da tartışıldı zaten. Ama bir gerçeklik var ki bu para verildi. E, kurtarmak için de yani Muçi'yi iyi seviyeye getirmek için de ya bu tip bir sekiz numara mesela Avrupa kulüpleri bayılır. Muçi biraz bu havayı verirse, Beşiktaş bu konuda onu zorlarsa hem kendisi de faydalanır hem de e, gelecekte bir satışı da olabilir. Yani sekiz numaradaki Muçi'yi ben gelecekte Beşiktaş'ın kar, hatta kar ettirecek bir oyuncu olarak e, değerlendirebilirim. Ben maçın e, tek güzel aksiyonu herhalde oydu.
Yani bir de Semih'in şutu var. Tersten vurdu. Onun haricinde hakikaten çok zayıf performans. Çok zayıf, bireysel olarak da çok zayıf performanslar. Takım performansı da yine çok zayıftı. Bakalım bundan sonrası ne olacak? Ee, Sergen Yalçın gelecek gibi gözüküyor. Biliyorsunuz Sergen Yalçın konusunda yani şu anda imza aşamasında öncesindeki fikirlerimi söylemiştim. Sergen, Sergen Yalçın çok değerli bir şampiyonluk kazandı Beşiktaş'ta. Son iki sezonu bence çok soru işaretliydi. Hani neredeyse o başarıyı örtecek bir soru işareti. Ben takımda herkesin sakatlanması, bir Avrupa maçına çıkınca, yani bir Avrupa serüvenine girince ligin de tepe taklak olması e, ve Avrupa performansı genel olarak galiba beraberlik bile yok. Yani ya da işte Rio ve berabere kalarak elenilmiş yani. Bir şey yok hiç yani. Bir pozitif bir sonuç yok. E, o yüzden ya o, o konular benim kafamı karıştırmıştı. Ama eğer imzalar atılırsa bundan sonra işte imza atıyorum. Kaç? on Ocak iki bin yirmi beşten itibaren atıldı mı? Burada artık on Ocak iki bin yirmi beşten itibaren Sergen Yalçın performansını değerlendiririz. E, transferlerdeki onayı, e, işte orada scout ekibiyle alakalı bir, bir şeyler var galiba. Hani kendi scout ekibini istiyor gibi haberler var. İşte adı geçecek transferlere bakacağız. E, onay verdiği oyunculara bakılacak. Oyunda ne gibi gelişmeler var, takımda ne gibi gelişmeler var. Yani o Ocak iki bin yirmi beşten itibaren artık değerlendirme yapacağız ve bu tabii ki Beşiktaş'ın hayrı olan, hayrına olan her hareketi biz burada yine ta-, hakkını vereceğiz. Ya da negatifine olan her şeyi tam tersi hakkını vereceğiz. O yüzden yeni dönemde yeni, yeni eleştirilerimiz olacak tabii ki. Hayırlısı olsun. Olursa tekrardan değerlendirme yaparız. Ama bu takımın çok işi var. Vallahi bu takımda çok iş var. Yani free kick'te Bahtiyar'ın free kick'ini hatırlıyorsunuz değil mi? Yani o mesela düşülen seviyeyi gösteren bir şey yani. Böyle rakibin göbeğine şutlayan, free kick atan bir adam. Yani topun başına Bahtiyar geçmemeli mesela Beşiktaş'ın genel standart bir Beşiktaş'ta bile e, topun başında Bahtiyar olmamalı ya. Yani free kick'te topun başına bu seviyede bir kadro olmaması lazım. E, savunmanın durumu ortada dediğim gibi. O yüzden çok iş var bu takımda ama her zaman söylediğim gibi yani birçok, yani son dönemde maalesef Beşiktaş'ta genellikle yüzde seksen oranında negatif videolar yapmak zorunda kalıyoruz. Ama yine de şunu yenileyim. Futbolda ayağa kalkmak zor bir şey değil. Gerçekten zor bir şey değil. Bunu her zaman inanmışımdır ben. Ayağa kalkanlar da var. Beşiktaş'ta umarım ayağa kalkacaktır. Yeter ki doğru yönetilsin, doğru kararlar alınsın, doğru odaklanırsın kulübe. Her konuda hem teknik direktörlük hem yönetim konusunda. O zaman yavaş yavaş toparlandığını görürüz. Sizin de değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.